Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir tane masa lambası deniyoruz. Yani ben bunun paketini açtım. Şöyle çok güzel bir şey. İşte. Ben bunun paketini açtım tanıtmayı unutarak. Ama e, şu anda sizinle beraber size tanıtacağım bunu. Şimdi arkadaşlar şöyle çok güzel. Hmm, şöyle tutarak bu şeyi bükülebiliyor arkadaşlar ve harika bu. Altı da böyle sağa sola kaydırabilirsiniz. Durun bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bunu kapatalım. Sonra böyle istediğiniz gibi kafasında sağa sola ayarlayabiliyorsunuz. Sonra bunun e, en iyi avantajlarından biri şöyle gösterelim. Bir dakika. En iyi avantajlarından biri hem buradan açılıp yani kapatırsanız bir daha açamıyorsunuz ama yani böyle tekrar açarsanız açabiliyorsunuz. Buradan da şarjörü var. Şarjlı bir şey, bir malzeme. Şimdi gelelim nasıl açıldığına, markasını da gösterelim. Asla bir işbirliğim yok arkadaşlar bu arada. Sadece tanıtım videosu olarak işbirliği yapmıyorum. Zaten o kadar büyük bir kanalımda yok. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Şimdi gelelim açılmasına, açılmamasına. Şimdi markasının olduğu yerde şöyle bir bir dakika böyle kare bir tuş var. Ve bu tuşa basmıyorsunuz. Böyle küçücük küçücük dokunduğunuzda açılıyor. Bir dakika. Şurada ya. Bunu biraz şöyle yapalım. Şimdi böyle uzaktan göstereyim. Buna tıkladım. Bu birinci seviyesi. Gece acayip aydınlatıyor. İkinci de böyle bu acayip acayip parlatsa da bu bir dakika. Bu aşırı parlatıyor arkadaşlar. Şu an görmüyorsunuz ama acayip iyi bir ışık. Ben buna onda onda on veririm arkadaşlar. Gerçekten harika bir ürün. Denemek isteyenler için linki arkadaşlar açıklamada.